Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün annemle birlikte beş saniyede soru cevap ikinci videosunu çekiyoruz. Hatırlarsanız bir keresinde ben bir kere daha çekmiştik. O zaman annem bana sorular sormuştu. Şimdi tam tersine ben anneme sorular soracağım ama ben onun gibi onun gibi doğaçlama yapamıyorum. Yani ben yani bence zor bu iş. Annem çok zeki bir insan.
Yok, yaparsın da bence çok soru sormak için bu listeyi hazırladım. Ben öyle düşünüyorum.
Evet, o yüzden tam yirmi, yirmi altı tane
Bu arada herkese merhaba. Hı.
yirmi altı tane soru var arkadaşlar.
Eyvah eyvah. İnşallah kolay sorulardır.
Bakalım annem yapabilecek mi? Hepimiz göreceğiz. He, burada şeyimiz var.
Evet. Kronometre.
Kronometremiz var. beş saniye tutacağız burada. Geçen videoda hatırlarsınız.
Evet.
Ha, bilmeyenler için de kanalımdan izleyebilirsiniz. Her neyse. Burada kronometremiz var. beş saniye tutacağız. beş saniye içinde annem cevaplayacak soruyu, cevaplayamazsa yanar. Diğer soruya geçeriz. Ama bence kendisinin iyiliği için daha iyi olur. <laughs> Cevaplayabilmesi bütün soruları.
Evet, bir an önce Beyza'nın şerrinden kurtulmam için, yoksa beni sıkıştırır Beyza. Çabuk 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 kaybetsinler değil mi Beyza?
Evet.
Evet, benim kızım her şeyi kendi yapıyor. Videolarını, her şeyini, e, konusunu, her şeyi kendi ayarlıyor. Biz ona çok destek olamıyoruz ama onun başarısına, onun azmini, onun her türlü fedakarlığını tebrik ediyoruz, kutluyoruz ve ona gerçekten hayranım. Sadece böyle sesimle ona yardımcı olmaya çalışıyorum. İnşallah güzel bir video olur. Evet, başlayalım Beyza'cığım. Kronometremizde bu tekrar gösteriyoruz. Ee, böyle başlatacağız. Ondan sonra Beyza bana sorular soracak. İnşallah güzel cevaplarız. Başla. Ve soruları gerçekten dün akşam hazırladı ve hiç görmedim. Hatta bugün benden kağıdı istedi. Ee, nasıl bir şeyse kağıda verirken bakmak bile aklıma gelmedi şu an. <laughs> Keşke baksaydım diyorum. Kopya çekmedim yani. Öğrencilik yılları geçtiği için kopya çekmeyi unuttum. <laughs> Evet, başlayalım Beyza.
Evet.
Bismillah. Her şey.
E, öncelikle zaten benim bildiğim ve sana gece sürekli yatarken bile sorduğum bir soruyu soracağım.
Tamam, başlayalım.
Anne, beni seviyor musun?
<laughs> Yerim ben seni. Tabii ki seviyorum. Evlat sevilmez mi? Hele senin gibi özel evlatlara Allah çok daha güzel böyle e, merhamet veriyor. Böyle sevgiyi kat kat veriyor. Tabii ki çok çok seviyorum.
İşte bunu biliyordum ama sormak istedim.
Anladım. Bir daha duymak istedin. Bir de dedin ki seyirciler de duysun değil mi? Anladım.
Yani çoğu sevildiğim onlar da görsünler. Nasıl her şeye karşı bu kadar tecrübelisin?
Uzun uzun anlat ama video uzasın.
Ama neyi anlatacağımı şimdi bulamıyorum. Neye karşı tecrübeliyim? Her şeye karşı derken.
Anneliğe karşı, e, sonra ev hanımlığına karşı her şey. Bu dünyaya karşı tecrübeli bir insansın ya.
Hmm. Şimdi anneliğe karşı tecrübe zaten o Allah'ın verdiği bir şey. Anne olduğun zaman otomatikman tecrübeli oluyorsun. Öyle bir lüksün yok tecrübesiz olacaksın diye. Dünyaya karşı da diyelim işte eve karşı şeye karşı yıllar geçtikçe pişiyorsun, öğreniyorsun, öğrenerek, yaşayarak tecrübeli oluyorsun.
Evet, çok kısa bir süre oldu ama.
Kısa mı?
Yalan söylediğimde anlıyor musun?
Evet, anlıyorum. Çünkü sen yalan söyleyemiyorsun. Yalan da söylemiyorsun. Ee, söylemeye çalıştığın zaman da gülüyorsun. Alttan da zaten yalana inanma gibi de sanki böyle mimik yapıyorsun. Çok rahat anlıyorum.
E, sence bir kızın ne zaman bir sevgilisi olmalı?
Bence bu soru anneye çok kolay sorulmamalı.
Yok, ben genç kızlar için sordum ya. Kendim ben, benle özleştirme dedim o kadar değil mi video başlamadan önce?
Ha, tabii. Ee, <laughs>
<laughs> Yani kaç yaşında olmalı?
kal geldi bu soruda. Şimdi yaş bence olmamalı. Çünkü gönül bu ya. <laughs> Yaşla sınırlanmamalı ama çocukluktan platonik aşklar başlar yani. Çünkü ben de öyle oluyordum. Öyle, ilkokulda böyle bir çocuk çok hoşuna gidiyordu, platonik. Ee, bazen oluyor liseye geliyor, öğretmenin çok hoşuna geliyor, platonik. Bunlar doğal şeyler. İnsanın fıtratında olan şeyler.
Sevgili diyorum, sevgili.
Sevgili de gönül ne zaman isterse, onda yaş olmamalı. Tabii ki on yedi on sekizden önce de olmamalı da gönüle bakmalı yani.
Benim on iki, on altı gel, erken mi diyorsun?
E, gönül konuyorsa olabilir, bir şey diyemeyiz. Sınır koyamayız ona.
on beş ama erken değil mi?
Yani sen on beş olduğun için erken, evet.
<laughs> Ya ben hiçbir zaman sevgili yapmayacağım ki.
Şimdi on altı yaş öyle bir şey yok. Gönül olabilir. on altı yaşına gelince de o zaman erken diyeceğim. on yediye de erken, böyle böyle ilerleteceğim.
<laughs> Zaten arkadaşlar son bir şey değil mi bu konuyla ilgili?
Hı.
Sevgililik falan bana çok saçma geliyor. Ve uzatmaya hiç gerek yok. Nişanlanırsın, sözlenirsin, evlenirsin değil mi? Ay.
Tabii okulunu bitirsin, üniversiteni bitirirsin. Mesleğini alırsın.
Evet.
Ondan sonra bu nişanlanmak, evlenmek.
Sevgililik saçma. Evet arkadaşlar.
Öyle deniyor ama başa gelince olmuyor tabii. Beyza şu an konuşuyor.
Tabii aranızda var katılanlar da olur, katılmayabilenler de saygı duymak lazım.
Evet. Evet.
Evet. Ne, ne diyorduk? Ha. Aileden ayrı yaşamak ile ilgili ne düşünüyorsun? Ben değil, ben değil. Büyük insan.
Bence çok saçma geliyor bana. Çünkü insan e, yani şartlar değişebilir ama insan ailesiyle yaşamalı. Aile bizim e, kültürümüzde, örfümüzde, adetimizde, dinimizde çok önemlidir. Ben böyle işte e, yok ayrı yaşarım, yok şöyle yaşarım, yok böyle yaşarım. Bana çok saçma geliyor. Zaten evlenince ayrı yaşıyorsun.
Kesinlikle.
Evet.
Mesela birinden hoşlanınca sana söylemeli miyim?
Tabii ki söylemelisin.
Zaten söylerim.
<laughs> Zaten söylüyorsun da maşallah.
Maşallah.
Söylersin de yani. Ha gerçi hoşlandığını söylemiyorsun ama ha şu çocuk iyiymiş anne falan diye söylüyorsun. O da benim sana karşı güvenimi daha çok arttırır. Benimle paylaştığın için. Sen ne söylüyorsun bu konuda? Ben de sana sorayım şimdi.
Bence de. Yani ben sana söylerim ya. Sen arkadaş gibi bir annesin. Ya biz arkadaş gibiyiz.
Teşekkür ederim.
Değil mi anne? Her şeyimizi paylaşıyoruz.
Evet. Zaten saklamak e, güveni kırar. Başka hiçbir işe yaramaz.
Aynen. Ama şimdi kötü, yani sert bir anneysen de söylenmez yani. Yani.
Evet, korkar insan, paylaşamaz.
Ama şey, benim annem çok minnoş bir anne. <laughs> Dur. Heh. Anne olmadan önce ve olduktan sonra en çok ne değişti hayatında? Ben söyleyeyim mi?
Hı.
Rahattın arkadaş anne olmadan önce. <laughs> Bence relax bir insandı. Şimdi çocuk derdi falan.
Ne değişti hemen söylüyorum. Sorumluluklar arttı, bitti. <laughs> Anne olmadan e, mesela daha farklı oluyorsun ama anne olunca otomatik uyku, bakma sorumlulukların artıyor ve bu doğal bir süreç, çok normal ama çok güzel bir şey.
Bence de. Anne olmayı tavsiye ediyor musun?
Kesinlikle. Allah isteyen herkesin hayırlısıyla nasip etsin.
Dur. Ee, hı. Sorular tabii çok kalabalık ya. Bulamıyorum nerede.
Bence koy, e, sorduklarının önüne nokta koy, karıştırmaz.
<laughs> Doğru, ben hemen yapayım arkadaşlar.
Tamam, hangi sorudaysan oradan başla şimdi. Hı. Üstlere gerek yok. Hangi sorudaysan.
Hı. Bir dakika hemen yapıyorum.
Evet, benim kızım biraz düzenli olduğu için prensipli.
<laughs> Kızlar anneleriyle nasıl yakınlık, yakın ilişkiler kurabilir? Yani bizim için değil ya.
Hı hı.
Diğer yakın ilişki kuramayan aileler için.
O anneyle çocuk arasında valla aralarındaki iletişime bağlı. Bence anne büyüklüğünü gösterip ona yakın olmalı. Çocuk da samimi, dürüst olup onunla her şeyi paylaşmalı ama adımı anneler atmalı. Anneler o sıcaklığı kesinlikle vermeli.
Bence de. Evet. Aileyle sevgili ne zaman tanıştırabilir? Tanıştırılabilir.
Bu, bu bence bu yaşına göre biraz fazla büyük sorular sormuşsun ama sorduğun için cevaplamak zorundayım değil mi?
Ya, ya ben genç kızım arkadaşım. Ben genç kızım arkadaşım. Ben gencim.
Yani ne oluyoruz diyorum yani.
Benim öyle bir sorun yok. Ben sevgi yok.
Evet.
Sevgi istemem.
Bence sen bu soruları biraz YouTube'dan da kopya çekmişsindir. Çünkü böyle sorular, büyük sorular çok aklına gelmezdi.
Çek.
Hadi dürüst olalım biraz.
Tamam tamam. Çektim çektim. Tamam.
Çektin.
Ama ben çektiysem çektim. Ben, ben de annemin bu konudaki cevapları merak ediyorum.
Evet, şimdi ilk başta kendimden söyleyeyim.
Biz görücü usulüyle evlendik. Ee, doğal olarak iyi ki de evlenmişim. Gene olsam gene o şekilde evlenirim. Bu arada eşime de çok teşekkür ediyorum böyle iyi bir eşe rastladığım için. Ee, ikincisi herhalde.
Kocanı seviyor musun?
İkincisi ee, aileler neydi? Soru.
Aileler ne zaman tanış... Aileyle sevgili ne zaman tanıştırılmalı?
Sevgililer. Yani hani bana göre aslında görücü usulü <laughs> çok güzel her zaman. Ama illa da sevgili var, sen üniversitede olur, beğendiğin olur. Sen gerçekten inanıyorsan, güveniyorsan, onunla mutlu olduğuna inanıyorsan işte o zaman görüştürebilirsin.
Ya arkadaşlar şimdi söyledik değil mi? Ben severek evleneceğim. Görücü usulü evlenmeyeceğim eski kafalar gibi ama şey yapacağım.
Ay, hiç belli olmaz. Bir nasip diye bir şey var.
Yani e, şu anki düşüncemi söyleyebilirim. Ben görücü usulü evlenmeyeceğim dediğim gibi. Severek evleneceğim ama sevgili olmadan
Yani çok fazla cıvığını çıkarmadan diyorsun.
seveceğim. Heh, çünkü her şeyin fazlası bayar ya.
Tamam. Tamam, bence bu soruyu çabuk geçelim ya.
Her şeyin fazlası bayıyor zaten arkadaşlar.
Evet, bu soruyu çabuk geçelim yani. Bu bana pek uymuyor bu soru.
<laughs> Ya. Genç kızım ben kabullen bunları artık. Annem gözünde hala çocuğum arkadaşlar.
Evet, çocuksun hadi.
Bir <laughs> arkadaşımdan hoşlanmadım. Bu durumda davranışın nasıl olurdu? Erkek arkadaş değil bu, rahat ol.
Normal arkadaştan bahsediyoruz.
Kanki.
Ya bana uymuyor. Bana bana bir vericiliği yok. Yani böyle dinen, ahlaken bir paylaşımım yoksa ben onunla çok bir şey, hele ki dedikoducuysa keser giderim. <laughs> Yani bahane bulurum.
Benim hakkımda konuşuyor değil mi benim arkadaşım?
Bahane bulurum. Senin arkadaşındansa e, bana sordun, ben benim arkadaşım gibi düşündüm mantıklı olarak.
Bir arkadaşımdan.
Senin senin bir ha senin bir arkadaşınsa yanlış anlaşıldı o zaman. Senin bir arkadaşın hoşlaşmıyorsan e, ondan uzak durmanı isterim. Oturturum seni karşıma, anlatırım. Kızım bu senin için faydalı biri değil. Bu gerçekten iyi bir arkadaş değil. Şöyle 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 şöyle. Eksilerini artılarını anlatırım ve olayı bitiririm. Sen de anlarsın yani inşallah.
Zaten ben kötü ilişkiler kurmam arkadaşlar.
Ama evet, ama bir de net ve kesin büyük konuşmamak lazım. Şu büyük konuşmanı mesela bana şu an sorsan anne ben nerede büyük konuşmayacaksın. Çünkü sen daha hayata atılmadın. Yanlışın ve doğrunun çok olduğunu yapmam etmem diye bir şey yok. Allah şaşırtmasın.
E, şey, zaten arkadaşlar ben kötü gün dostlarına direkt yol veriyorum.
Tamam.
Gitsin bana ne ya.
Evet, öyle olması lazım.
Hiç uğraşamam.
Evet, üzüntülü, kötü, e, hasta gününde senin yanında olmayana ben de yol veriyorum zaten.
<laughs>
<laughs> Benim akrabalarıma da yol veriyorum. Benim kötü günümde yanımda olmayan bay bay. <laughs> Ender gibi bay bay.
Bu koyacağım. Evet. Her şeyi devam. Ay her şeyi babama anlatıyor musun? Anlatıyorsan da neden anlatıyorsun?
Ay anlatıyorum ya. Ya birisi bana bir sır verdiyse bir arkadaşım, bunu bak asla söyleme derse bunu asla anlatmam. Bunu beni bilen de çok iyi bilir.
Ben bir şey anlattığımda da anlatmaz mesela sır.
İkimizin ikimizin arasında diyorsa asla anlatmam. Ama e, genel olarak bir şey paylaşılacaksa, bir şey yapılacaksa, bir fikir amaçlı, çünkü ben babanın fikirlerine çok güveniyorum maşallah. Çok akıllı bir insan, e, tecrübeli bir insan. Onu her şeyi anlatırım ama birisi bana sır, bu evladım da olsa asla babamı söyleme anne olur mu derse anlatmam.
Çok mantıklı, ben de öyle yaparım.
Ama çok zorlanırım çocukların bir şeyini anlatmamakta. <laughs> Bunu da söyleyeyim.
Kızlar ne zaman makyaj yapar sence?
Ay bence hiç yapmasın. Allah güzellik vermiş. Niye makyaj yapıyor?
Bir YouTuber kızıysa böyle ojeler sürebilir.
E, yok.
Yani
Tam oje sürsün. Fazla ileri gitmesin. Zaten Allah güzellik veriyor. Şu kaşını gözüne şeyine böyle baktığın zaman. Bana makyaj çok hmm, ne diyeyim sanal geliyor. Mesela bazı YouTuber'lar var. on dört on beş yaşında. Senin sayende bazen seyrediyorum onları. Hiç hoşlaşmıyorum. O kadar saçma geliyor ki bana. Yani bir, bir metre tırnaklar, yani mecaz anlamda diyorum. Boya on beş yaşında yani makyajı o kadar saçma geliyor ki bana, bana çok basit geliyor ve çok üzülüyorum ailesi ona o şeyi veremediği için.
ailesinin adına üzülüyorsun.
Evet. Yani on beş yaşında bir kilo boya süren insan on sekiz yaşında ne yapar çok merak ediyorum.
Hani bak bu benim için değil, bu diğer kızlar için bir soru. Lütfen çok aşırı tepki verme.
Tamam.
Kızlar ne zaman tüylerini alır? Yani
Ya aslında bu özel bir soru. Ee, ben hemen bunu şöyle hesap, tabii ki.
ya da almalı mı sence?
Ee, dinimize göre düşündüğün zaman tüyleri ne zaman çıkıyorsa e, koltuk altlarına misal e, alacaksın. Çünkü e, namaz kılmak, ibadet etmek de tüylerini e, alacaksın ki temiz temiz ibadetini yapacaksın.
Bravo anne. Çok açıkça özel girmeden anlattın.
Evet.
Tebrik ediyorum seni.
Yani tüylerin çıktığı zaman zaten dinimizde de vardır. Ben burada bu arada şunu tutuyorum ama maşallah böyle e, mı yapmadığım için beş saniyede hemen kendim cevaplıyorum.
Evet.
Çok uzatsam zaten sen girersin, müdahale edersin, biliyorum ben seni.
Ya çok uzatmıyoruz. Çok uzat bence. Video uzun olsun.
Hayır, soruyu çok uzatıyorum, cevaba başlamak beş saniye. Ee, neydi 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 yapmak ama ben direkt maşallah
Kız dur. Kızlar ne zaman makyaj yap... Ay.
nokta koy.
Sana yalnız bir şey sor. Yanlış bir şey sormuşum şu an.
Hı.
Kızlar ne zaman tüylerini alır demişim.
Tamam.
Neden kedi kedi köpek alma konusunda bu kadar dur. Neden kedi köpek almaya bu kadar karşısın?
Sence?
<laughs> Arkadaşlar da biz arkadaşlar bilmiyor ki.
Tamam, sence? Önce sen söyle.
Bence tüylü yiyorlar diye.
Ya ben evde sevmiyorum. Bu bir düşüncedir. Sevene de saygı duyuyorum ama böyle evde ne bileyim. Ya ben yemek yiyemiyorum ya. Yani böyle hayvan <laughs> falan olduğu zaman. Ha ben, çok güzel hayvanlar var. Böyle mutfağa girmez, şey yapmaz, yetiştirebilir ama ben onu kendim yapamam yani. Yetiştiremem.
Anne bu soru kendi aklıma geldi.
Hı.
Bu demin sorduğum soru kendi aklıma geldi. Karşısı ya.
Hı hı.
Kızlar kaşlarını ne zaman alır ya da almalı mı?
Bence hiç almamalı.
Bence de kendi güzelliğimi mahvediyor. Zaten bakın ben mesela kaşlarım alınmış gibi.
Evet. Evet.
Aldırdım da geldim ben cennetten kaşlarımı.
Ama ama almak isteyen inan kalem gibi kaşlar alıyor, gene onu da alıyor. Ve bu şey geliyor bana, e, nasıl diyeyim? Ha, bazıları çok kalın oluyor, birleşmiş oluyor, bilmem ne, tam alabilir de bazıları da böyle almak için alıyor ya, böyle hani ortama ayak uydurmak için. Bir bakıyorsun hepsinin dudakları aynı, hepsinin kaşları aynı. Ya, bana göre değil.
Bak mesela bakın benim kaşlarım alınmış gibi ya. Şimdi ben onları alırsam ne olur? Saçma olur değil mi? Kaş, kaşsız kalırım şeyler gibi aynı.
Evet. Evet, maşallah diyelim bu arada.
Yabancılar gibi. Maşallah. Yorumlarda bir maşallahınızı alırım.
Yalnız bu arada şunu da bir söyleyeyim ben. Gerçekten senden biraz daha çocuksu sorular bekliyordum. Sen baya baya büyümüşsün yani. Onu fark ettim.
Ya ben genç, ben genç kızlık soruları soruyorum. Hadi genç kız olmadığımda siz kabul etmiyorsunuz.
Ya da YouTube'da nereden bu soruları aldıysan böyle biraz çok büyük kop...
Anne ben genç kızım, çocuk değilim.
Tabii ki değilsin de yani on beş yaşında çok da büyük değilsin. Evet, gözünde büyüksün, evet. Fıs fıs yapmana gerek yok.
Gözünde büyümüyorum kadın, ne yapsın?
Evet. Annelerin gözünde büyümez, bunu da söyleyeyim.
Kızlar ne zaman saç boyatmalı, bence boyatmamalı.
Bence de boyatmamalı çünkü zarar veriyor saçlarına.
Bir kere doğal hali insan en doğal, en güzel halidir. Allah seni nasıl yarattıysa öyle daha güzeldir arkadaşlar.
Evet anneciğim, alkışlıyorum seni. Bu, bu şeyi de sana verdiğim için de kendimi de alkışlıyorum.
<laughs> Bu soruyu ben cevapladım resmen. Kızlar ne zaman dışarı yalnız çıkmalı? Mesela markette ne zaman yalnız çıkabilir?
Ya büyüdükten sonra tabii ki çıkabilirler yani. Yani e, okul alıyor mecbur, yalnız çıkıyor.
Kaç yaş mesela?
Liseden sonra bence çıkabilirsin. Yani şöyle bir şey, okula tabii ki çıkabilirsin de yalnız derken hani böyle bir arkadaşla buluşmaya, diyelim iki arkadaş kafede çay içecek, şey yapacak. Bunu lise ve sonrası olmalı bence kesinlikle. Çünkü e, hayat kötü. Bazen soruları çok uzatmayalım bence Beyza.
Evet.
Evden
Çünkü herkesin düşünceleri farklı oluyor. Benim, benim düşüncelerim e, biraz belki daha tutucu olabilir ama tutucu olmayanlara saçma gelebilir. Onlara da saygı duyuyorum. Ama ben bu hayat şartlarında e, bazı şeylerin lise ve sonrasında olmalı diye düşünüyorum.
Evet. Evden kaçan kızlar hakkında ne düşünüyorsun?
Allah'ım sorular çok... Ya niye doğal sorular değil? Evden kaçan nereye kaçıyor? Niye kaçıyor? Neden kaçıyor?
Ya bazı koca kaçıyor ya, konuşturma beni videoda.
Cahillik olarak düşünüyorum. Başka hiçbir şey değil.
Değil mi? En güzel yer
Şimdi aklında evlenmek varsa ko- koşarsın. Ama ben çocuklarımın aklına okulu e, okumayı, kendini yetiştirmeyi e, kafalarına böyle empoze etmeye çalıştığım için böyle bir şey düşünmüyorum. Allah da nasip etmesin ama e, kader, yani büyük de konuşmamak gerekiyor. İnşallah Rabbim yaşatmaz ki hiçbir anneye yaşatmasın.
en güzel yer ananın babanın yanı değil mi?
İşte onu kaçın.
Bir erkek için kaçmaya değmez.
İşte onu, ya okuyan bir insan zaten bu kaçmayı düşünemez. Meşgalesi olan bir insan düşünemez.
Bazıları saçmalık yapıyor.
Yani boş insanlar, sürekli sosyal medyaya takılanlar kocaya kaçmayı düşünür. Valla biz zor şartlarda okuduk bir de bir şey anlatıyorum.
Bak.
Zor şartlarda okuduk bir de. Bizim zamanımızda üniversite okumak kolay değildi. Ee, o yüzden böyle biz hep mücadele vererek okumayı düşündük. Hele başörtülüysen zor okudun. Hatta okuyamadın. Benim gibi ben de biliyorsun başörtüden üniversite terk bir insanım. Ee, o yüzden böyle boş boş kafa insanlar biraz düşünür.
Bak son zor soru, ondan sonra kendi sorduğum sorulara geçeceğiz.
Ay inşallah. Terledim farkındaysan.
Video çekiyorsun, sabredeceksin biraz çünkü ben genç kızım.
Evet anladık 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 anladık.
Çocuk soruları soramam.
Büyümeye çalışıyorum. Büyüyünce de küçüleceğim. Onu da unut.
<laughs> Neden aileler erkek arkadaşla tatile çıkmaya izin vermiyor?
Sence uygun bir şey mi? Ay bu soruyu duymamış bile olayım.
<laughs> Zaten ben de bir şey diyeyim mi? Dini çocuk değil arkadaşlar.
Yani bu kadar.
Evlen.
Evlen, nereye gidiyorsan git.
Evlen, çocuklan, barklan, işte ne bileyim koca.
Çocuklanmana gerek yok. Niye, niçin bir insan erkek arkadaşıyla tatile gidebilir? Yani kalıcı bir tatile gidebilir. Çok saçma. Okul gezilerinden bahsetmiyorum bak. Bir insan, uzatmıyorum, böyle bir şey olamaz.
Evlenmede olmaz.
Sıradaki. <laughs>
Evlenmede olmaz bence.
Evet. Şimdi Beyza'cığım ben anladım bunu ama kimden çektiğini bilmiyorum bu YouTube şeylerini. Hiç bize uygun bir sorular değil ama şimdi senin doğal soruların ne olur masum sorularına geçelim hadi.
Ya ben genç kızım, genç çocuk soruları soramam.
Tamam. Ben de sana hangi çikolatayı soruyorsun diye bir soru beklemedim zaten Beyza.
Evet. En sevdiğin akraban.
Oh be. Doğala geçti. İnsanın en sevdiği akrabası ailesidir ve zor gününde yanında olanlardır.
Anne felsefe yapma teyzem işte biliyorsun.
Tamam da gene de e, yanında olandır. Her kardeş de hep sevilecek diye de bir şey yok. Anladın mı?
Evet.
Benim her zaman yanımda gerçi
Akrabanda en sevmediğin özellik nedir?
Açgözlü insanları hiç sevmem. Özellikle mal için çok duyuyorum. Mal için büyüğüne saygısızlık yapan insanları, böyle e, terbiyesizlik, saygısızlık yapan insanları bir kalemde silerim. Malcılar yani, aç gözleri istemem.
En nefret ettiğin akraban.
Aa, o nasıl isim vereyim öyle. Menfaatçileri hiç sevmem, bitti.
Tamam. Ben de bundan, bunu beklemiştim zaten. Arkadaş çevremle ilgili ne düşünüyorsun? Sence ben iyi arkadaşlıklar kurabiliyor muyum?
Oo, senin arkadaşların gerçekten senin gibi çok tatlı. O yüzden arkadaş çevreni de çok seviyorum.
Sadece Hira ve Ebrar'dan bahsetmiyorsun umarım.
Hayır. Kültür merkezi, ilkokuldaki arkadaşların ne kadar fedakardı. Hepsini çok seviyorum ben onların.
İzleyicilerimin tanıdığı arka, izleyicilerimin tanıdığı arkadaşım.
Evet.
Hani hep onunla video çekiyoruz.
Evet. Hepsi hepsi. Ben, senin arkadaşların çünkü biz ailece görüştüğümüz arkadaşlar oluyor. Zaten inandığımız, güvendiğimiz insanlar. Hepsini çok seviyoruz.
Evet. Şimdi arkadaş yok, bunu sordum. İşaretlemeyi unutuyorum arkadaşlar, pardon.
Hı hı. En son soruma kaldı.
Evet. Benim ergen olmamla ilgili ne düşünüyorsun? Seni zorluyor muyum?
Ee, şimdi ben biraz dürüst ve tekim, böyle tek düzey konuşurum biliyorsun.
Yalancı olmayan, hiç yalan söylemeyen.
Evet. Hayır, hiç yalan söylemeyen diyen de yalan söyler.
Zaten hiç yalan söylemeyen, söylemeyen bir insan yoktur ki.
İnsan sıkışınca yalan söyler. Evet. Ama dürüst, ya ben senin huyunu gerçekten çok seviyorum ama bazen cadılığını, bazen cadılığın beni bezdiriyor mesela. Ergenlikte çok alıngan oluyorsun bazen. Her şeye alınıyorsun. Yani hani şey yapıyorsun, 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 beş dakikada silinebiliyor. Böyle oluyor mesela. Seni o kadar sevdiğimi biliyorsun, biliyorsun, biliyorsun. Allah, en ufacık bir şeyde alınıyorsun. Özellikle bazı zamanlar daha çabuk alınıyorsun. O da doğal oluyor. E bu normal bir şey ama senin genel huyunu, anlayışını, bana yardımcı olmanı, fedakarlığını gerçekten çok seviyorum. Ve en çok da böyle kendi başına bir şeyler becermeni. Mesela o kadar sağlam insanlar var ki, o kadar normal insanlar var ki, yani kalkıp mutfaktan su almaya üşeniyor öyle şeyler. Ama benim kızım o kadar zorluklara, o kadar hastalıklara, o kadar e, çektiklerine karşı her zaman dimdik böyle durmayı bilmiştir. Mesela şu e, senin öğretmenin ne demişti sana? E, demişti ki bir sürü insan var, bir sürü öğrenci var Beyza'cığım. Hiçbir kafaları o kadar boş ki hiçbir şey yok. Ama sen yazar olmak istiyorsun, sen senarist olmak istiyorsun.
Sen bir şeyler yapmak istiyorsun. Hiç hayatta hiçbir şeye üzülme demişti. Ve bunu ben gerçekten göğsümü gere gere anlatıyorum. Seninle gurur duyuyorum. Canım kızım benim.
Mesela kendim yapmaya çalıştığım şeyler kısmında kendim YouTuber'lık yapıyorum ya bazen.
Evet, işte kendin uğraşıyorsun. Mesela bir YouTuber senin yaşıtın çocukları var. Anne, baba, bütün hepsi şaklaban oluyor. Allah, bütün hepsi palyaço oluyor bazıları.
Yo, benim yaşımda benim gibi ailesini gösterme YouTuber'lar da var.
Hayır, onu demiyorum. Ben genelden bahsediyorum. Hani hiçbir şey yapmayanlardan bahsediyorum. Hepsi şaklaban oluyor. Yerlerde, merlerde, ya bilmem ne. Çocuğun kanalı mı, kendi kanalı mı bir türlü anlamış değilim reklam için. Ama sen mesela her zaman video atmaya çalışıyorsun. Bazen ben hata diyorum, Beyza'cığım lütfen beni uğraştırma diyorum. Ama ona rağmen, evet bu senin biliyorum.
Diyor.
Ona rağmen kendi başına video kanalı buluyorsun, konu buluyorsun, uğraşıyorsun, azmediyorsun. Bu okulda da öyle. Ateşli ateşli sınavlara girip yüksek puanlar da alıyordun. Ben bunların hepsinin farkındayım. Seni tebrik ediyorum anneciğim. Seninle gurur duyuyorum.
Ortaokul, ortaokulun ilk günüyle ilgili bir anım söyleyeyim.
Bütün ailen gurur duyuyor. Söyle anneciğim.
Ortaokulun ilk günü arkadaşlar ateşlenmiştim. Yine de dersi bırakmadım.
Evet. Bütün gün sekiz saat orada oturdun. O kadar seni eve götüreyim dedim. O kadar ilaç kullandın ettin. Seni her konuda tebrik ediyorum. Takdirini. Takdir ediyorum. Tamam.
Evet.
Soruların hepsini cevapladım. Evet, benim sıram geçti. Şimdi sen de.
Nasıl yani?
Yani ne diyeceksin? Kapatışı sen yapacaksın.
Evet arkadaşlar. Bütün soruları annem cevapladı.
Maşallah bana bu arada da hiç susmadım.
Cevaplayamadıklarını kalp krizi geçirdi.
<laughs> Kısa kestim. Evet.
Ee, ama yani Azmin tebrik ediyorum anneciğim. Çok güzel cevapladın gerçekten. Harika cevaplarla kısa ve öz oldu videom sayende.
Hı
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bu güzelim videonun hatırına videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Zaten YouTube zar zor bildirim gönderiyor.
hı.
Hadi şey, şimdi
Evet, kızımın kanalına abone olabilirsiniz. Sevinirim.
evet, sizi çok seviyorum.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.